Merhaba, ben Doktor Ersoy. Bugün size idrar yolları enfeksiyonlarını ve tedavisini anlatacağım. Üriner sistem enfeksiyonları böbrekte, mesane yani idrar torbasında ve idrar yollarında görülür. En sık mesane iltihabı yani sistit görülmektedir. Çocuklarda ve yetişkinlerde en sık bulantı kusma yapan nedendir. Belirtileri ise sık sık idrar yapma, idrar yaparken ağrı ve yanma, ateş, yorgunluk, idrarda renk ve koku değişikliği, karın alt kadranında ağrı, yan ağrısı ve bulantı kusmadır. Tekrarlamaya meyilli enfeksiyonlardır. Antibiyotikle tedavi edilir ve genellikle tekrarlarlar. İdrar yolları ve böbrekte başka hastalık yok, ancak sık tekrarlayan enfeksiyon varsa önce yapmanız gereken şeyleri, sonra bundan nasıl kurtulacağınızı anlatacağım. Öncelikle en önemli şey bol su içmek. Enfeksiyon döneminde ne kadar çok su içip idrara çıkarsanız neden olan bakteriyi o kadar hızlı atarsınız. Tuvalet hijyeni çok önemli. Tuvalet hijyeni sağlanmadan tekrarlayan enfeksiyonlardan kurtulamazsınız. Hijyenik petlerinizi sık sık değiştirmelisiniz. Enfeksiyonunuz başladı diyelim. Doktorunuza gittiniz. Antibiyotik verildi. Antibiyotiği bitene kadar kullandınız. Bu çok önemli. İyileştim diye antibiyotiği yarım bırakmak, enfeksiyonun tekrarlaması için davetiye göndermektir. Antibiyotiği kullanırken günde en az dört litre su içeceksiniz. Su içmezseniz hem tedavi uzar hem de enfeksiyonun tekrarlama şansı artar. Antibiyotik kullandık, bol su içtik, iyileştik. Şimdi tekrarlamaması için yapmanız gereken şeyi tarif ediyorum. Yarım kilo brokoli ya da karnabahar bir litre suda on dakika kadar kaynatılıp haşlanır. En fazla on dakika. Öldürmüyoruz. Bu suyu her gün akşam aç karnına bir çay bardağı içeceksiniz. Brokoli ya da karnabaharı haşlamıştık. Bunun içine çiğ bir orta boy soğanı doğruyoruz. Bir soğan içine birkaç demet maydanoz ekliyoruz. Bir limonu sıkıyoruz. Üzerine bolca karabiber ekliyoruz. Bunu akşam yemeği olarak yiyoruz. Bunu haftada bir gün yiyeceksiniz. En az iki ay boyunca idrar yolu enfeksiyonu sıklığınızın azaldığını çok net göreceksiniz. Bu tarifi enfeksiyon ve tedavi sonrası yapıp başlıyoruz. Sonuna kadar dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videoları beğenip abone olmayı unutmayın. Sağlıklı günler dilerim.